Evet dostlar, bugün size bir bahçeden sesleniyorum. Bu bahçe dokuz yaşında. İnanabilecek misiniz arkadaşlar? Bu bahçe dokuz yaşında ve iki üç tane danışman diye arkadaşlar gelmişler, danışmanlık yapmışlar. Ve dokuz yaşındaki bahçe bu bahçe. Ve buradaki en zoruma giden şey şu oldu. Adamlar dokuz sene diye bu bahçede kırmızı örümcekten haberi olmadan cevizcilik yapmışlar. dokuz sene diye daha bu sene videolarımızdan haberleri olmuş kırmızı örümcekle alakalı. Ne bir ilaç kullanmışlar ne de e, kırmızı örümceği bilmişler. Ve e, aşağı yukarı her sene kırk elli ağaç kaybetmişler kırmızı örümcekten ama kırmızı örümcek olduğunu bilmemişler. Ve gelişmeler de maalesef bu şekilde. Şimdi e, ağaçlara ben şöyle yanında ufak bir selfie çekeyim az çok bir e, şey göresiniz diye. Bakın arkadaşlar, dokuz yaşında bir ağaç. dokuz yaşında. Bu ağaç dokuz yaşında. Şöyle göstereyim. Bahçe sahibini çıkartmak istemedim çünkü e, inşallah seneye bir iki sene sonra bahçe sahibiyle aynı bahçeyi gezeceğiz. Aynı ağaçları göstereceğim size. Bakın. Bu ağaç dokuz yaşında. Bir tanesi değil. Yani e, öyle seçmiş değilim. Buranın içerisinde üç bin tane ağaç var. Bu üç bin ağacın içerisinde zannediyorum ki bir e, otuz kırk tane ağaç e, güzel gelişmiş. O da özel bir yerde. Toprağı güzel bir dere içi gibi bir yer orada. Bakın arkadaşlar, bu da dokuz yaşında. Bu da dokuz yaşında ve şu ana gövdesi. Bakın. dokuz yaşındaki ağacın ana gövdesi bizim iki yaşındaki ağaçlara benziyor değil mi? Yani en fazla şuna bakarsanız üç yaşında diyeceksiniz ama maalesef bu ağaç dokuz yaşında. Bir başkası daha garip bir şey. dokuz yaşında, ne ümitler ne hayallerle kurulmuş bir bahçe. Bakın arkadaşım, bakın. dokuz yaşında bir ağaç. İnsanların içi parçalanıyor. Bir sürü badire atlatmış bir e, ceviz bahçesi. Ve inşallah bu ceviz bahçesini e, meraklı olan bahçe sahipleriyle beraber ayağa kaldırmayı deneyeceğiz. Tabii ki biraz zor olacak. Yani ben her zaman yeni bahçe kurmayı eski bahçeyi adam etmekten daha kolay olduğunu söylüyorum ve e, öyle görüyorum yani. Ama bu bahçeden de ümit varım. Yapacağımız bazı çalışmalarla şimdi bu sene size şimdiden bir çekim yapıyorum ki önümüzdeki sene de burayı bahçe göstereceğim.
Edirne Uzunköprü'de dokuz yaşında bir bahçe. Bunu da e, kafanızda kayıtlara alın. Önümüzdeki yıllarda aynen bu bahçeden size çekimler yapacağım. Aynen bu noktalardan çekimler yapacağım. İnşallah aradaki farkı göreceksiniz. Şimdi bu bahçeye ne yapacağız? Önce onları da konuşalım. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya hep şeyi söylüyorsunuz, bize ayrıntı vermiyorsunuz. Ayrıntı da vereceğiz arkadaşlar. Yalnız burada her bahçenin toprak analizine göre gübre verdiğimiz için siz sakın bizim verdiğimiz e, gübreleri kendi tarlanıza uygulamayın. Kendi tarlanızın durumuna göre, kendi bahçenizin toprak yapısına göre uygulayacaksınız. Şimdi bu bahçenin analiz sonuçlarına göre baktık. Biz bu bahçeye e, tarım kireci uygulayacağız. P H çok düşük. O yüzden tarım kireci uygulayacağız. Ondan sonra yanmış küçükbaş hayvan gübresi kullanacağız. Yanmış küçükbaş hayvan gübresi kullanacağız. Ve sonbaharda fosforlu taban gübresi kullanacağız. Taban gübresi kullanacağız. Ve leonardit kullanacağız. Bu dördünü sonbaharda kullanacağız. İlkbaharda da duruma göre tekrar bir kompoze gübreyle başlayacağız. Tabi e, humik asittir. Ondan sonra e, diğer üresidir, amonyum nitratıdır. Sülfatlı gübrelerden uzak durarak buraya e, bir uygulama yapacağız. Buraya bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz insanın içi parçalanıyor. Şu şekilde bir bahçe. dokuz yaşında bir bahçe. Bana soruyorlar ya hani dokuz yaşında bahçeden ne kadar verim alabilirim diye. İşte gel dokuz yaşındaki bir ağaçtan ne kadar verim alabilirsin isterseniz sayalım. Yani en iyi dalı şu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört. Aşağı yukarı şunda altmış yetmiş tane varsa yedi, on dört, yirmi sekiz, yirmi sekiz de öbür tarafında olsa o üç yüz altı yüz tane.
altı yüz tane. Fakat bu altı yüz tanenin maalesef en fazla çıksa altı yüz tane e, ceviz çıkacak. altı yüz altı kilo yapması lazım. Ama şuraya baktığınız zaman cevizler yaprak olmadığı için ve susuzluk çektiği için, besinsizlik çektiği için bu e, altı kilo yedi kilo gelmesi gereken meyve en fazla gelse üç kilosu kullanılabilir olacak. üç kilosu yenebilir olacak. İşte dokuz yaşında alacağınız meyve, e, iyi meyve verenlerden bir tanesi. Alacağınız meyve ne kadardır? Ağaç başı üç kilo. Şuna gelirseniz işte bu da öyle. Bunda da ağaç başı alacağınız bir kilo, bir, bir kilo. dokuz yaşında bir ağaçtan ne kadar alırım diye soranlara söylüyorum arkadaşlar. Böyle bakarsanız bir kilo ceviz alırsınız. Hesabınızı ona göre yapın. Tozlayıcı eksikleri varmış. Allah'tan üç sene önce birkaç yere tozlayıcı dikmeye akıl etmişler. Fakat onları da her sene budadıkları için aşılama da yapmışlar. Ama e, her sene budadıkları için onlar da gezdim dolaştım şey yok. E, bu sene de püskül vermeyecek maalesef. Evet arkadaşlar. Üzülerek geziyorum ve sizinle paylaşıyorum. Şu ağaca bakar mısınız? Bu ağacın boyu. Bakın. Bu ağaç dokuz yaşında. Evet. dokuz yaşında bu ağaçlar. İnşallah onuncu yaş önümüzdeki sene toparlanma olur. on birinci yaşında e, ölmez sağ kalırsak iki sene üç sene sonra bu ağaçların gelişmelerini her sene takip edeceğiz tabi. Ama iki üç sene sonra bu ağaçlar kendilerini tanıyamayacaklarına inanıyorum inşallah. Evet arkadaşlar, dualarınızı bekliyorum bu e, ağaçları adam etmek için. Hepinizin dualarını bekliyorum.